Arsuz Belediyesi olarak göreve başladığımız günden itibaren rutin belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra halkı denizle buluşturmak, kent meydanları yapmak, semt pazarları, nikah salonları, kültür merkezleri, parklar, sosyal yaşam alanları, sosyal tesisler gibi pek çok hizmetle birlikte kültürel ve sosyal faaliyetlere de ilçenin geleceğine yön verecek projeleri hayata geçirdik. Bugün de büyük bir azimle verdiğimiz mücadele sonucu ilçemizi doğalgaza kavuşturacak olmanın ve ilk hamleyi sizlerle birlikte yapmanın büyük mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Göreve başladığımız gün itibariyle Osmaniye ve Hatay illerini kapsayan doğalgaz projemiz içerisinde Arsuz ilçemiz yoktu. Yaklaşık üç yılı bulan bu uğraştan sonra dokuz Şubat iki bin on yedi tarihinde Arsuz bu proje kapsamı içerisine alındı. Değerli arkadaşlar, doğalgaz projesi bir devlet projesidir. Karaağaç'tan başlayıp Konacık'a kadar doğalgazın projesini çizmeye başladılar. Sınırlarımızın başlangıcı olan İkem'den başlayıp Konacık'a kadar imarlı alanların hepsi bir bütün olarak projelendirildi. Bu projenin uygulaması başlayacak. Bu etap etap uygulamalar devam edecektir. Bölgede ikamet eden arkadaşlarımız bu kış doğalgazı kullanacaklar. Doğalgaz gerçekten büyük bir yaşam konforudur, temiz bir enerjidir, çevre dostudur ve e, bu güzel projeyi ilçemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz.
Çıkarsa altmış milyonluk altmış milyonluk ilk ihaleye çıkacağız ve başlatacağız. Sizlere şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Arsuz Kaymakamımız Sayın Musa Sarı'yı kürsüye davet ediyorum.
Ülkemizde bugün elektrik, su sıradan bir şey olduğu gibi doğalgaz da bir zamanlar lüks gelirken şu anda elektrik gibi, su gibi, ekmek su gibi doğal bir ihtiyaç haline geldi. İklimi gibi insanı da sıcak Arsuz'umuzun halkı her zaman hizmetin en iyisine layık.
Tekrar bu güzel yatırımda emeği geçen başta belediye başkanımız ve Aksa Doğalgaz Bölge Müdürümüz olmak üzere Hatsu Genel Müdürümüz buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız adına, onların da verdiği taahhütler adına kendilerine şahsım ve ilçemiz adına teşekkür ediyor. Bu güzel yatırımın daha da güzellerine vesile olması temellilerine ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum.